Hepinize merhabalar. Ben spor fizyoterapistiniz Sevde Büşra. Ee, her perşembe saat on buçuk, on buçukta olduğu gibi yine bu perşembe on buçukta ofis egzersizlerine devam ediyoruz. Ramazan diye bırakmadık. Zaten ofis egzersizleri çok yoğun egzersizler değil. Hafif hareketimizi, kan akışımızı artıracak egzersizler olduğu için egzersizlerimize devam ediyoruz. Sakın Ramazan iftardan sonra sahura kadar oturup kalmayın. Mutlaka yerinizde de olsa adım alın ve hareket edin. Hareketsizlik daima hastalıkları da peşinden getirir. Lütfen bunlardan kaçının. Ee, bugün şöyle bir mesaj aldım. Aslında bugün değil, birkaç gün önce. Bir e, ofis çalışanından. Diyor ki hocam hep hani kol, e, boyun, omuz egzersizi gösteriyorsunuz. Benim gözlerim çok sıkıntılı. Gözlerimde göz tembelliği var. Göz için bir ufak egzersiz gösterebilir misiniz dedi. Ben de dedim ki tabii ki de gösteririz. Biraz göz egzersizleri de göstereceğim bugün kısa olarak. Ve e, şöyle sürekli ekrana baktığımız için işte tablet, telefon, ne düşünürsek kitap, sürekli aynı noktaya ve düz bir şekilde bakıyoruz ve ekran ışığı da maalesef gözlerimizi yoruyor. yoruyor. Uzun süre bakmaktan dolayı da gözlerimizi kırpmadığımızdan dolayı da hem göz kuruluğu meydana geliyor hem de göz tembelliği oluyor.
İnsanda on hastanın altısında yedisinde göz tembelliği ve göz kuruluğu saptanmış. Bu yüzden biraz ufak göz egzersizlerine değineceğim bugün farklı olaraktan. Şöyle yapıyoruz. Ee, ilk olarak her yarım saatte bu mutlaka iki üç dakika gözlerimizi dinlendirmemiz gerekiyor ki göz kuruluğu, gözlerimizi dinlendirdiğimizde aslında gözlerimizi yağlamış da oluyoruz göz sıvısıyla. Bu çok önemli. O yüzden gözlerinizi mutlaka ekrana uzun süre baktığımız için gözlerimizi kapatıp biraz dinlendirip tekrar açmanız gerekiyor. Bunlar çok önemli. İkinci olarak egzersizler şu şekilde, her zaman düz olarak bakıyoruz. Yani en sağa, en sola, en yukarıya da en arkaya olarak gözlerimizi çalıştırmamız gerekiyor. Göz kasları da Göz kasları da vücudumuzun kasları gibidir. Eğer uzun süre çalıştırılmazsa atrofi, yani e, küçülür, tembelleşir. Bu yüzden gözlerimizi de çalıştırmamız gerekiyor. Ne yapıyoruz? Biliyorsunuz okuma egzersizlerinde en sağa bakılır, en sola bakılır. Bunlar gibi biz de bugün size biraz egzersiz göstereceğim ben de. Ne yapıyoruz? İlk olarak bakabildiğimiz kadar yukarı bakıyoruz gözlerimize. Çünkü ne zaman, yani gün içinde kim bu kadar yukarı bakıyor ya da bakabildiğimiz kadar aşağı bakıyoruz. Sonrasında bakabildiğimiz kadar sola bakıyoruz. Sonrasında bakabildiğimiz kadar sağa sola bakıyoruz. Ve bunların aralarında geçiş olarak gözlerimizi mutlaka birkaç saniye dinlendiriyoruz. Ee, dördüncü olarak e, yirmi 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 kuralı var gözde. Yani bu ne demek? yirmi dakika boyunca, yani yirmi dakikada bir, yirmi fit uzaklıkta, yani yaklaşık altı metreye denk geliyor ve yirmi saniye boyunca bakmak. Yani aslında siz yirmi dakikada bir diyor ama mutlaka otuz dakikada bir, ben her zaman dediğim gibi otuz dakikada bir hareket etmeniz gerekiyor. Mutlaka hareketsizlikten kaçınmanızı öneriyorum. otuz dakikada bir hareket ettiğinizde de gözlerinize egzersiz yaptırın. Ve e, bu altı metre uzaklıktaki bir cisme yirmi saniye boyunca bakmanızdır. Yani bu kural e, göz egzersizlerinin temelinde vardır. Ve gözlerinizi dinlendirmeyi unutmayın. Şimdi ne yapıyoruz? Ellerimizi, baş parmağımızı uzatıyoruz ve yaklaştırıp uzaklaştırabiliriz. Evet, bu şekilde gözlerimizi çalıştırmış oluruz. Bunu on dak-, on tekrar olarak yapabilirsiniz. Bu şekilde. İkinci olarak mümkün olduğunca en dip köşelere bakmaya özen göstereceksiniz. En sağa bakacaksınız. Biraz bakıp dinlendirip tekrar en sola bakacaksınız. Dinlendirip tekrar en yukarı. Biraz dinlendirin en aşağı ve bunları çapraz olarak da devam ettireceksiniz. Yukarı çapraz, aşağı, tekrar sol yukarı ve sağ aşağı olarak bu şekilde gözlerinizi çalıştıracaksınız. Ve beslenmeyi de ihmal etmeyin, mutlaka A vitamini alın. A vitamini gözler için çok faydalı. Gözler için bu kadar konuşacağım. Şimdi asıl temel egzersizlerimize geçeceğiz vücut için olan. Ee, Gençlik Spor Kırşehir İl Müdürlüğü'nden Emrah Bey bugün bize eşlik edecek. Buyurun Emrah Bey. İyisiniz inşallah.
Teşekkürler.
Ee, hoş geldiniz. Hemen egzersizlerimize geçelim o zaman.
Tabii.
İlk önce boyun germeleriyle başlayalım. Elimizi alıyoruz.
Ters.
Evet. Ve omzunuzu kulağınıza yaklaştırıyorsunuz. Şöyle, evet, bunu yaparken omzunuzu yukarı kaldırmıyorsunuz. Omuz aşağı. Omuz aşağı. Hayır, kendinizi çok çekmeyin.
Hı.
Rahat bırakın. Evet.
Bırakın şimdi, gevşeyin. Tekrar om, kulağınızı omzunuza yaklaştırın ama gerginliği hissedin. Ama çok ağrı ve acı hissetmeyeceksiniz ve gevşeyin. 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 Bırakın yani. <laughs> Tekrar yapalım. beş defa yapalım. üç. Gerginliği hisset. on yirmi saniye tut. Bırak şimdi. Orta pozisyona gel. Tekrar tutun. Çekin omuza doğru. Gerginliği hisset. Bırak şimdi. Çok güzel. Son olarak çek kulakları omza. Gerginliği hisset. Ağrı acı hissetme. Omzu da kaldırma yaparken şimdi gevşe. Diğer tarafa yapalım. Çok güzel. Gerginliği hisset. on yirmi saniye dur. Gevşe şimdi. Bırak. Tekrar yapalım. iki. Güzel. Bırak şimdi. Tekrar yapalım. üç. Gevşe. Çok güzel. Tekrar yapalım. dört. Son kez yapalım. Son kez. beş. Gerginliği hissediyorsunuz zaten, değil mi?
Evet.
Evet. İkinci egzersizimiz bu levator scapula germesi. Bunu yaparken kolunuzun iç kısmına bakacaksınız. Bu şekilde ve böyle çekeceksiniz. Evet. Bu şu bölgedeki gerginliği hissediyorsunuz, değil mi?
Boyun.
Evet. Çok güzel. Gevşe şimdi. Çok güzel. Tekrar yapalım. Güzel. Gevşe. Tekrar yapalım. Gerginliği hisset. Kal orada, gevşe. Çok güzel. Tekrar üç. Bırak. Tekrar dört. Tekrar yapalım. beş. Evet, çok güzel. Şimdi diğer taraf için sol kolumuzun e, dirsek içine bakıyoruz. Başı arkadan kavrayıp çekiyoruz. Evet, çok güzel. Gerginliği hissediyor musunuz?
Evet.
Ağrı ve acı hissetmiyorsunuz.
Yok.
Çok güzel. Gevşe o zaman. Tekrar yapalım. iki. Çok güzel. Gevşe. Tekrar çek. üç. Gerginliği hisset ve gevşe. Tekrar dört. Çok güzel. Tekrar yapalım. beş. Evet, çok güzel. Egzersiz yaparken ağrı ve acı hissetmemeniz önemli. Şimdi omuz posterior kapsülü geriyoruz. Bu şekilde ellerinizi alıp, evet, zaten sağ omzunuzun arka kısmının gerildiğini hissediyorsunuz. on beş yirmi saniye kadar ger, gevşe. Çok güzel. Tekrar. Ger kolu on beş yirmi saniye kadar gevşe. Ger. üç, Tekrar gevşe. dört. Tekrar gevşe ve son olarak beş. Evet, diğer kola geçelim. Aynı şekilde gerginliği hisset. on beş yirmi saniye kadar dur, gevşe. Çok güzel. Tekrar yapalım. iki. Evet. Tekrar yapalım. üç. Tekrar yapalım. dört. on beş yirmi saniye kadar dur, gevşe. Son olarak beşinciyi yapalım. on beş yirmi saniye kadar dur, gevşe. Evet, çok güzel. Şimdi ne diyorduk? Boyun derin e, kaslarını çalıştıracak çintak hareketinden bahsetmiştim. E, ve genellikle boyuna izometrik, elini koy bastır. Hayır, bunlar izometrik, boyunda izometrik egzersizler yok. Mutlaka, yani kesinlikle yapmıyoruz. Çintak yapıyoruz. Derin e, kasları çalıştırıyoruz. Ne yapıyoruz bunu yaparken? Sanki başımızın arkasında bir duvar var ve çeneyi gıdı çıkarma gibi çeneyi yaklaştırıyoruz. Evet, çok güzel. Başı da uzatmış oluyoruz. Yap bunu, şimdi gevşe. Çok güzel. Bunu gevşerken geri aynı pozisyona dön. Yap bunu. Evet, çok güzel. Arka tarafın çalıştığını hissedeceksiniz.
Geriliyor.
Evet, geriliyor. üç, on defa yapalım. Gevşe. Tekrar. dört. Çok güzel. Yan dönebilirsiniz ekrana. Evet. Hı hı. Yapın tekrar. beş. Çok güzel. Tekrar yapın. altı. Karşıya bakabilirsiniz bunu yaparken. Tekrar yapın. yedi. Başı öne eğmiyorsunuz. Başı öne eğmiyorsunuz. Tekrar yapalım. Bunu yaparken sadece çene içeri. Aynen bu. Evet. sekiz. Tekrar yapalım. dokuz. Ve son kez yapıyoruz. Evet, çok güzel. Nüanslar ne? Bunu yaparken başı öne eğmiyoruz. Sadece çeneyi e, yaklaştırıyoruz bedenimize. Ve arka kısmını uzatmış oluyoruz. Evet. E, dördüncü egzersizlerimiz omuzlar her zaman çalışmaktan dolayı vücut öne gitme eğiliminde olduğu için postür sürekli omuzlar yuvar, yuvarlaklaşıyor ve sırtta kamburlaşma meydana geliyor. Bu yüzden ne yapıyoruz? Omuzlar yukarı, arkaya ve aşağı. Evet, arkaya, aşağı. Yan dönelim, izleyiciler de görsün. Evet, yukarı, çok yukarı kaldırmanıza gerek yok. Hafif yukarı, arkaya, arkaya yaparken kürek kemikleriniz birbirine yaklaşıyor ve aşağı yaparken bele doğru yaklaştıracaksınız. Devam edin. Yukarı, arkaya, aşağı. Evet, çok güzel. Arkaya, aşağı. Bu siz yapın. üç. Çok güzel. Bunu yaparken gerçekten postürünüzün düzeldiğini hissedeceksiniz. Çok güzel bir postür egzersizidir. Evet, çok güzel. beş. Yapalım.
altı, yukarı, arkaya, aşağı, yedi. Tekrar yukarı, arkaya, aşağı, sekiz. Tekrar dokuz ve tekrar on. Çok güzel. Şimdi dönelim. Bunun bir tık değişik e, versiyonu da eller belde kürek kemiklerini, yani kollar arkaya giderek kürek kemikleri yine birbirine yaklaşıyor. Bana arkanızı dönün. Evet, bunu yaparken eller geriye gidecek. Öyle değil. Eller belde sabit. Ve kürek kemikleri birbirine yaklaşıyor. Gevşe şimdi. Gevşeyin. Çok güzel. Bir. Evet, gevşe. İki. Yaklaştır kürek kemiklerini. Çok güzel. Tekrar. Üç. Çok güzel. Tekrar. Dört. Çok güzel. Tekrar. Beş. Evet, tekrar. Altı. Evet, tekrar. Yedi. Omuzlar yukarı kalkmasın. Tekrar. Sekiz. Tekrar. Dokuz. Ve tekrar on. Çok güzel. Yaparken sadece kürek kemikleri birbirine yaklaşsın ve dirsekler arkaya doğru gidiyor. Bunu yaparken de gerçekten çok güzel bir şekilde sırt çalıştıracak bir hareket. Üçüncü egzersizimiz biraz daha e, bugün iki egzersiz, ayrıyeten iki egzersiz omuzu çalıştıracak olarak göstereceğim. Ellerimizi, elimizi karnımıza yaklaştırıyoruz. Bastır. Bastır ve omzun ön kısmında bir gerilme hissedeceksiniz, değil mi? Evet, çok güzel. Bunu yaparken her zaman dediğim gibi sakın ağrı ve acı hissetmeyin. Eğer zaten bunu yaparken, çünkü bu izometrik bir egzersizdir. Eğer bir ağrı, acı hissederseniz mutlaka doktorunuza görüşmenizi tavsiye ediyorum. Tekrar yapın çünkü omuzda bir sıkıntı var demektir bunu yaparken. Evet, yapıyoruz. üç. Bastır, gevşe. dört. Bastır, gerilmeyi hisset, gevşe. Tekrar. beş. Çok güzel, gevşe. Bastır. altı. Çok güzel. Ağrı ve acı hissetme. Tekrar. yedi. Evet, bastır. sekiz. Tekrar. dokuz ve tekrar on. Dediğim gibi bu güzel, omuzu güzel çalıştıracak bir hareket. Şimdi el belde hareketi. Yan dönebilirsiniz bunu yaparken. Evet. Bu sefer eli bele bastırıyoruz. Eli bele bastırırken de yine hissediyorsunuz değil mi o gerginliği? Evet. Bunu yapıyorsunuz. Bir. Evet. Çok e, bastırmıyorsunuz. Hafif ağrı ve acı hissetmeyin sakın. Herhangi bir ağrı ve acı olmuyor değil mi?
Yok.
Tamam, çok güzel. Devam edelim o zaman. üç. Gevşe şimdi. dört. Gevşe. Evet, tekrar. beş. Çok güzel. Bastır. altı. Çok güzel. yedi.
Evet. sekiz, dokuz. El bele bası-, basıyor. Çok güzel. Tekrar on. Şimdi aynısını diğer el için de yapacağız.
Şöyle.
Evet. Çok güzel. Bastırın. Herhangi bir acı hissetmiyorsunuz.
Şu an iyi.
Evet, iyisiniz. iki. Bastır. Omuzu çalıştıracak hareketler bunlar. dört. Çok güzel. beş. Bastır eli bele. Biraz bekle ve gevşe. altı. Tekrar. yedi. Evet, çok güzel. Gevşe. Tekrar sekiz. Gevşe. dokuz. Ve tekrar on. Evet, bunu bir de göbeğe bastırarak yapalım. Bunu göbeğe bastırmamıştık. <laughs> Yorulmadınız, iyisiniz.
Şu an iyi. Evet.
Tamam. Çok güzel. Göbeğe bastıralım ve gevşiyorsunuz. Bastır göbeğe, eli bele, eli göbeğe ve gevşe. üç. Tekrar. Gevşe. Tekrar. dört. Gevşe. beş. Gevşe. altı. Evet, çok güzel. yedi. sekiz. Çok güzel. dokuz. Ve son olarak on. Evet, güzel. Omuzu güzelce çalıştırmış olduk. Hem de sırt kaslarımızı da kuvvetlendik, kuvvetlendirdik. Şimdi de, e, biraz oturarak çalıştırıyorduk, e, quadricepsleri. Şimdi biraz ayakta çalıştıralım. Ne yapıyoruz? Dizlerimizi karne çekiyoruz. Bunu yaparken evet, çok güzel. Onar defa hem alt karnı çalıştırmış olur hem de üst kısımdaki diz, yani üst dizimizi çalıştırmış olur. Evet, çok güzel. Ve farkında olmadan aslında dengeyi de geliştirmiş oluyorsunuz. Çok güzel. altı, yedi, evet, sekiz, evet, dokuz, evet ve on. Evet, çok teşekkür ediyorum e, katkılarınızdan dolayı.
Rica ederim.
Bugün egzersizlerimiz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıklı ve sporla kalın.